Multigrain olarak, yalnızca üretim sürecinde değil, değirmenleme sonrası lojistik süreçlerinizde de yanınızdayız. Stok yönetimi, paketleme ve sevkiyat aşamalarında işletmenize hız, verimlilik ve düzen kazandıracak yenilikçi çözümler sunuyoruz. Ürünlerinizi güvenle saklamak, taşımak ve müşterilerinize en iyi şekilde ulaştırmak için geliştirdiğimiz sistemlerle süreçlerinizi daha kolay ve daha etkin hale getiriyoruz. Değirmenleme sonrası çözümlerimizde stok ve sevkiyat süreçlerinizi kolaylaştırıyoruz. Çuvallama, paketleme, streçleme ve stok raf sistemlerimizde operasyonlarınıza hız ve düzen katıyoruz. Çuvallama sistemimizde on kilogramdan elli kilograma kadar geniş bir kapasite sunarken, paketleme sistemlerimizde beş yüz gramdan beş kilograma kadar farklı ambalajlama çözümleri sağlıyoruz. Kolileme, balyalama ve streçleme parkurlarımız sayesinde ürünlerinizi güvenle paketleyerek, depolama sürecinizi daha pratik ve düzenli hale getiriyoruz. Her aşamada size özel çözümler sunan Multigrain ile, üretimden depolamaya kadar tüm süreci en verimli şekilde yönetin. Güçlü lojistik altyapımızla işinizi büyütmek ve operasyonel süreçlerinizi optimize etmek artık çok daha kolay. Siz de Multigrain'in yenilikçi çözümleriyle tanışın, işletmenizi bir adım öne taşıyın. Daha fazla bilgi almak için bizimle iletişime geçin.